Merhaba değerli kanal takipçileri, sevgili yatırımcılar ve öğrencilerim. Şimdi size işlerinizi kolaylaştıracak özel bir teknik analiz aracını tanıtmak istiyorum. Bu analiz aracı sayesinde herhangi bir çizim yapmanıza gerek kalmadan bölgeleri otomatik olarak görebilecek, işlem giriş ve çıkış yerlerini kendi inisiyatifinize göre karar vererek kullanabileceksiniz. Bu yazılım adı Karga olarak belirledim. İngilizce Crow. Crow yazılımını atıyoruz ve tamama tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ekranda ilgili bölgeleri çizdi. İlgili bölgelerin hedeflerini çizdi ve ilgili bölgelerin işleme giriş yerlerini, <clears throat> bölgeye giriş yerlerini hepsini işaretledi. Sol tarafta da bir panel çıkarttı. Bu panelde iki, dört, altı tane bölgemiz olduğunu görebiliyoruz. Yani şu gördüğümüz ekranın dışında bir de göremediğimiz yerlerde de bölgeler varmış. Şimdi ekranı uzaklaştırarak bakalım. Arka tarafta da çalışmamış bölgeler varmış. Bu bölgelerin aralıklarını mesafesel olarak ayarlamıştım ama hepsini görmek için o mesafe ayarını kaldırdım ve buradan net bir şekilde görebiliyoruz. Zaman dilimini değiştirerek ayrıca bölgeleri de tekrar inceleyebilirsiniz. Şimdi biz zaman dilimini yükseltelim. Zaman dilimini yükselttikçe bölgeler değişiyor gördüğünüz gibi. Arka tarafta ileri teknik ya da aracımızda şöyle bir özellik daha var. Arka tarafta olan fiyatın takılı kalabileceği yerleri de size gösteriyor. Bu e, yerler şurada gördüğünüz açık renkteki seviyeler. Yani fiyat buraya geldiği zaman aşağıdaki bölgeye giderken sizin alt bölgelere incele, yani alt bölgelere inip incelemeniz gereken seviyeleri otomatik olarak inceliyor. Diyor ki e, buralara gelirse fiyat burada takılabilir. Burayı geçerse burada şu boşluk alanda takılabilecek herhangi bir yer aşağı doğru inebilir. Bu bölgede takılı kalabilir. Ya da e, en son e, farklı renkteki bara kadar düşebilir şeklinde size detaylı bilgi veriyor. Şimdi bir kademe daha yükseltelim.
Gördüğünüz gibi buradaki bölgeler birbirine çok yakın. O özelliği kapattığım için bu mesafelerdeki alanlara çok fazla dikkat etmiyor. Burada kırmızı renkte bir e, işaret var gördüğünüz gibi butonun üzerinde. Renk var yani. Bu renkte tam tersi yönde analiz olduğunu gösteriyor. Ve kutular canlı gördüğünüz gibi e, size datayı veriyor. Yani burada size kurmak istediğim şey mekanik sistem. Mekanik sistemi kurarsanız e, psikolojik yönden e, daha rahat karar verirsiniz. Çünkü finansal piyasalar insanları manipüle e, etmeye, heyecanlandırmaya, korkmaya, e, korkutmaya ve bunun gibi e, tepkisel, dürtüsel davranışlar verdirtmeye çalışıyor. O yüzden e, işin yükünün bir bölümünü e, bu tarzda ileri teknik analiz araçlarıyla hafifletebilirsiniz. Şimdi buraya tıklıyorum ve buradaki seviyenin olduğu yere otomatik olarak gidiyor. Yani buradaki butonlarla bölge gezebilirsiniz. <clears throat> Bölgeleri ben e, üç yüz bara kadar sınırladım. Daha da yüksek yapılabilir. Artı birkaç özelliği de var. Birazdan göstereceğim. Zaman dilimlerini büyütelim. Bakın arka taraflarda bölgeler var mı? Siz sadece buraya bakıyorsunuz. O bölgeleri diyelim tek tek çizeceksiniz. Ama ne oluyor? Bu arka taraftaki yerleri de görmeniz lazım. Ekranı uzattığınız zaman diyeceksiniz ki bu arka tarafta da bölgeler varmış. <clears throat> Mesela burada bölge ilgili seviyesine kadar gelmiş ve oradan düşmüş. Bu bölgenin basalım. Hangi bölge olduğuna bakalım. Durun. Evet. Bu bölgenin buraya göre çalıştığını görebiliyoruz. Şurada bir bölge daha var, görüyor musunuz? Bu bölge şu an gösterilmiyor. Şimdi şöyle bir şey diyebilirsiniz. Bu neden gösterilmiyor? Çünkü bu bölge çalışmış. Çalışmasaydı gösterecekti. Burada da bir bölgemiz var. Bu bölge de çalışmış. Çalıştığı için çalışan bölgeleri gösterme seçeneğini ayarladım. Çünkü ee, nasıl diyeyim size? O zaman ekranda çok fazla bölge olacağı için aklınız karışacaktı. Ondan dolayı ben de böyle bir şey yaptım. dört saatlik zaman dilimine bakalım. dört saatlik zaman diliminde fiyatın bu dip noktaya gelmesi bekleniyormuş. Şimdi bu E, seviyenin üzerine bir çizgi atalım. Gördüğünüz gibi tam ilgili seviyeden yükselişini gerçekleştirmiş. Neden bu bölge halen daha duruyor diye sorarsanız bizim beklediğimiz yer yeşil kutunun olduğu yerde. Yani şöyle uzatalım. Yeşil kutuya gelmediği için bölgenin e, yüzde seksen beşinin çalıştığını görüyoruz. Burada kutunun üzerinde bölgenin ne kadarını çalıştığını da görebiliyorsunuz. Hedefini, bölgenin girişe nereden yapıldığını, bölgeye ne kadar uzaklık olduğunu girişe, e, hedefe ne kadar uzaklıkta olduğunu görebiliyorsunuz. Burada e, detaylı olarak size bilgi veriyor. Şimdi başka bir şeye bakalım. Altına bakalım. Altındaki H dört bölgelerine bakalım. Gördüğünüz gibi altında da e, fiyat seviyesi ilgili hareketini yapmış. Buradaki seviye kırılmış. Fiyat yukarıyı test ediyor. Buradan aşağı düşerse yeşil bölgeye kadar gelecek. Sonra yeşil bölgeden sonra tepki alıp yükselme durumu var. Ama ne demiştik? Alt bölgelerde de bunlara engel olacak e, oluşumlar var. Onların da zaman dilimi M on beşteymiş. E, yani on beş dakikalık üzerlerine gelince mesela M otuzda da varmış. Yani otuz dakikalık hareketlerde e, fiyatı engelleyebilecek bazı şey oluşumlar varmış. Bunun üzerine tıkladığınız zaman e, genişler ve daralır. Bu şekilde. Şimdi diyelim siz günlüğe geçelim. Bakın günlükte daha fazla alt zaman dilimi olduğu için onların hepsini gösteriyor. Burada güzel bir oluşum varmış. Haftalığa bakalım. Aylığa bakalım. İşte böyle bu şekilde bütün oluşumları görebileceksiniz. Aylıkta gördüğünüz gibi bayağı bir şey var. Oluşum var. Aşağılarda ne kadarını çalıştığını buradan görebilirsiniz. Mesela bunun yüzde on biri çalışmış gibi düşünün. Şimdi mesela dax'a geçeceğim. dax'a atıyorum ve Crow'u atıyorum. Bazen e, şöyle bir durum söz konusu. Eğer üç yüz elli bardan aşağı data vermiyorsa sistem, yani burada yüz altmış bar vermiş. Ben minimum üç yüz elli bar olarak talep ettim. Ondan dolayı Burada mesela yüzde seksen biri çalışmış, yüzde kırk altısı, yüzde kırk biri çalışmış, yüzde kırk bir. Yani bu bölgeye kadar gelmiş ama düşmemiş. Ondan sonra yukarı doğru çıkmış. Zaten bizim birkaç tane trade alanımız var. İlk önce buranın, e, testiyle işleme girebilirsiniz. Ya da alt kısmın, e, çalışmasıyla da işleme girebilirsiniz. Bunu Price Action, e, bölgeleri olarak değerlendirebilirsiniz. Şimdi ben daha küçük zaman dilimine geçeyim. Bu dediğim gibi yakınlıkları, e, şey yaptığım için, kodla kaldırdığım için ondan dolayı bu yakınlıklar biraz, e, yakın bölgelerde olabiliyor. Yani onları kaçırmamak için bu şekilde yaptım. Mesela şurada bir hareket gerçekleşmiş. Mesela P harfine basarsak artık analiz yapmayı bırakacak ve alt zaman dilimlerini analiz etmeyecek. Biz böylelikle H dört zaman diliminde ilgili bölgenin seviyesini göreceğiz. Oluşumu göreceğiz. Oluşumun, e, davranışına göre hareket edeceğiz. Mesela, e, üst alt zaman dilimi analizi dediğimiz modeli uygulayabileceğiz. Daha sonra kendiniz burada, e, önemli yerleri çizebilirsiniz. Bakın bu zaten sistem burada söylediğim gibi önemli yerleri çizip hangi zaman diliminde olduğunu da size söylüyor. on beş demek on beş dakika, otuz demek otuz dakika gibi düşünün. H bir olan bir saat gibi. Burada üst zaman dilimine bakmıyor. Geriye doğru bakıyor. Yani M otuz ise M on beş, yani on beş dakika, beş dakika, bir dakikaya göre bakıyor diyebiliriz. Şimdi burada Alman dax'a baktık. Burada bir yükseliş oluşumu gerçekleştirmiş. Bu işte fiyat nereye kadar gelebilir? İşte kırmızı bölgeye kadar gelebilir. Alt taraf stop olur. Örnek veriyorum. Burası stop. Stopumuz olur. Fiyat böyle bir yükseliş yaptıktan sonra fiyatın birinci T P'sini diyelim şurada alabiliriz. Aynı zamanda işte buradaki boşluk kapanmış olur. Şu boşluk hareketi hacimli var. Ya da tepenin lik olmasını da bekleyebiliriz. Böyle. Ya da şuradaki seviyeden de çıkabiliriz. Yani şu, şu seviyeler, seviyeler yaklaşık olarak şöyle yapalım. Evet. Yani bu seviyelerden yaklaşık olarak çıkabiliriz. Ee, Yukarı aşağı analiz de bu şekilde yapabilirsiniz. Böyle tıklarsınız, o size gösterir. Tabii ki burada fiyatın nereye kadar geldiğini de görebiliyorsunuz. Yani bazılarının bölge kırılım yerlerini de işaretliyor. Bu şekilde siz tekrar pause'a kapatırsanız P harfine basıp daha sonra tekrar şey olacaktır. Ee, analiz yapmaya başlayacaktır. Şimdi diyelim burada şöyle bir oluşum var. Ve fiyat seviyesi burada geçilmiş. Burada aşağı düşmesi beklenebilir. Ne yapacaksınız? Fiyat bu seviyeyi kırdıktan sonra şuradaki alanı almaya çalışacaksınız gibi düşün. Yani şu, şu bölgeyi almaya çalışacaksınız. Yani zaten bölge çizimini bilen kişiler bunları trade atarak güzel bir şekilde kazanca dönüştürebiliyor. E, bu yazılımdaki amaç da bu. E, sizin bunları çizmekle uğraşmayıp hızlı bir şekilde e, kazanmanızı sağlamak. Buradaki kurallar zaten kitaplarımda da anlattığım, yeni kitabımda da anlattığım kurallar. Kurallara göre güzel bir şekilde fiyatın bölgeye girişiyle işleme girebilirsiniz. Diyelim siz burada değil de bu bölgeyi trade etmek istemiyorsunuz. Bakın burada fiyat bölgeye giriş yapmış. Sonra çıkmış. Sonra tekrar girmiş. Böyle aşağı yukarı hareketler yapıyor. Siz dersiniz ki ben bu bölgenin girişi çıkışıyla uğraşmak istemiyorum. O zaman tepeden satış yapabilirsiniz. Şu kırmızı demek buradan sat demek. A, bu yeşil demek buradan al demek. Ama bölge kırılımı ile bölgenin buraya geleceğini düşünürseniz buradan alım yapacaksınız. Onun için beklemeniz gerekiyor. Buradan satabilmeniz için de fiyatın buraya kadar gelmesini bekleyeceksiniz. Sistem kendi içinde uyarı veriyor. Fiyatın bölgeye girdiğini size bildiriyor. Yani şu an anlatabileceklerim bunlar. Mesela Bitcoin'e bakalım. Attım. Bakın şu an Bitcoin'de Bunu da üzerine atalım. Evet. Bakın Bitcoin'deki bölgeleri çizdi. Fiyatın nereye kadar geri çekildiğini burada gösteriyor. Şurada gördüğünüz alan fiyatın direnç alanı diyebiliriz. Fiyat buraya kadar yükseldikten sonra buradan satışını yemiş. Yani siz diyeceksiniz ki bu fiyat erken dönmüş. Oysa ki burada ince bir nüans daha var. Yani bu fiyatın üst zaman dilimindeki bağlantı noktası, yani geçiş noktası, açılıp kapanma noktaları da değerli bir destek direnç bölgesidir. Ona göre analizlerinizi dikkatli bir şekilde yaparsınız. Şimdilik anlatabileceklerim bu kadar. Mesela öyle bakalım. Mesela burada bir alım yeri varmış. Bakalım. Aslında bu kare kutuları da uzattırabilirim ama onu ilerleyen versiyonda yapalım. Şöyle. Bunu da böyle çekelim. Yani ortalama fiyatı, yani şöyle düşünün. Bu bölgenin bu kısmında alıcılar var. <coughs> Bunlar da bunu bildikleri için tam birebir sıfır noktasına getirmiyorlar. Ne yapıyorlar? Çok yakınından döndürüyorlar. Yani siz burada biraz uyanık olmanız lazım. Hani bölgenin bazıları şöyle yapıyor. İşte bu bölgenin yüzde ellisine koyuyor. Fiyat buraya geliyor. İşte daha düşük riski almak için, ama olayın gerçek yüzü öyle değil. Olayın gerçek yüzü bu işlemi kaçırmamak. Siz buraya fitil atacak dersiniz, örnek veriyorum. Şuraya aşağıya fitil atacak dersiniz, atmaz. Buraya gelecek dersiniz, gelmez. Adamlar sizin işleme girmenizi istemediği için biraz daha yukarıdan döndürmüşler. Bazılarında bu fitil daha yukarıda, bazılarında daha aşağıda. Yani e, finansal piyasalarda her şeye güvenmemeye çalışın. Yani tuzakları öğrenirseniz kazanırsınız. Tuzakları öğrenmeniz şart. İlk önce kendinizi tanıyacaksınız. Davranışlarınızı. Bu işe uygun musunuz, değil misiniz?
Uygun değilseniz robota yaptıracaksınız. Uygunsanız kendiniz yapacaksınız. Ama kendiniz yaparken de bütün gün değil de örnek veriyorum. Diyelim bugün iki yüz dolar hedefim var diyeceksiniz. iki yüz dolar alıp çıkacaksınız. Çünkü bunu kumar olarak düşünenler var. Kumarda her zaman kasa kazanır. Ne kadar çok oyun oynarsanız en sonunda kazanma oranınız düşecektir. Ve e, başarı özgüveni arttırdığı için risk oranınız artacak ve daha yüksek hacimli işlemler de açabileceksiniz. Yani aslında sizin sürekli kazanmaya başlamanız sizin için bir tuzak olabilir. İşte bu tuzakları öğrenirseniz başarılı olma oranınız yükselir. Bildiğiniz gibi bu piyasalarda kazananların sayısı çok az. Sebebi de size anlattığım konularda kendilerini geliştirmemeleri. Ben halen de kitaplar okuyorum, kitaplardan notlar alıyorum. Kendimi tanımaya çalışıyorum. İnsanı tanımaya çalışıyorum. İnsan davranışlarını tanımaya çalışıyorum. Yani bu finansal piyasalarla ilgili çok fazla kitap okudum. Önce kendinizi tanımanız lazım. Sonra bu işin matematiğini ve tuzaklarını öğrenmeniz gerekiyor. Böyle bölge çizim, ileri teknik analiz araçlarıyla da işlerinizi kolaylaştırıp, yani mekanikleştirip profesyonel olmanız gerekiyor. Ama ben bunu kendim de çizerim vesaire derseniz o sizin kendi bileceğiniz iş. Ben zaten size bunu göstermemdeki amaç da bu. Hani nasıl çizildiğini görün. Nasıl trade yapıldığını anlayın. Yani burada bu yazılımı satın almak isteyen kişiler de olabilir. Onlar için de M Q L Market'e en kısa zamanda yerleştireceğim. Kullanmak isteyen arkadaşlar da bu üründen faydalanabilecek. Yani minimum, minimum fiyatlarla koyacağım oraya da. Amacım herkesin faydalanması. Yani ne kadar çok kişi faydalanıp kazanırsa benim için o kadar iyi olur. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunları tıkladığımız zaman hangi bölgeler olduğunu görüyorsunuz. Böylelikle karışıklık ortadan kalkıyor ve ekranın bölgesinin olduğu yere de sizi götürüyor. Sözlerime son verirken bu finansal piyasalardaki işler döngüsel olarak devam eder. Her dönüşte bir şeyler öğrenirsiniz. Aynı şeyler daha da gelişir. Aynı şeyler daha da gelişir. Aynı şeyler daha da gelişir. Bir süreden sonra O gelişmeler sizin başarı oranınızı arttırır. Yani olayı şanstan bilgiye çevirirsiniz. Bu işin yüzde yetmişi şans, yüzde otuzu bilgi. Genelde insanların çoğu yüzde bir biliyor. Yani yüzde bir ya da yüzde beş biliyor. Geri kalanı şansa bırakıyor. Ee, eğer şans oranını düşük tutup bilgi oranını yükseltirseniz o zaman kazanırsınız. Yani işin hilesine, hurdasına kaçanlar, fiyat gecikmelerinden yararlananlar vesaireler, hani böyle ufak hareketleri böyle yüksek lotlarla toplayanlar filan, onlardan bahsetmiyorum. Onlar zaten bu işin şeyindeler. Yani nasıl diyeyim? Ee, hani bu vurkaççıları gibi düşünebilirsiniz. Adam o kadar eğitim verir. Herkese formasyon anlatır, onu bunu anlatır. Ama kendine gelince bölgeye, bu bölgeye gelir gelmez şu fitil hareketini alır çıkar gibi düşünün. Hani formasyon filan vesaire gibi şeylerle uğraşmaz. Ama eğitimini alanlar işte formasyonlarla uğraşır. Yok bölgeye, işte burada formasyon filan yok gördüğünüz gibi. Bölgeye gelmiş, bölgeden tepki almış. Bu kadar basit. Burada da bölge var. Buradaki bölgeyi ne yapmış? Kırmış ve aşağı doğru gitmiş. Ama buradaki amaç neydi? Bu yukarıdan satış da yaparak bölgeye fiyatın ulaşmasını bekleyebiliriz. İşte bütün mesele bu. Ticaret stiliniz tamamen size kalmış bir durumda. Ama çalışan bölgeler bu sistemde siliniyor arkadaşlar. Yani çalışan bölgeleri artık göremeyeceksiniz. Ama ilerleyen versiyonlarda çalışan bölgeleri göster diye bir şey yaparım. Oraların da nasıl çizildiğini kendiniz görebilirsiniz. Şimdilik sözlerime son verirken kendinize çok iyi bakın. Eğer bayrama kadar herhangi bir video çekmezsem şimdiden Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Ailenize ve size sağlıklı, mutlu, başarılı, huzurlu, sevgi dolu, saygı dolu günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.